Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzu bahçemi çekerek başlatıyorum. Burada biberlerim var arkadaşlar. Bu şekilde biberlerim dökmeye başladı. Burada çiçeklerim var. Akşam sefalarım birazdan açmaya başlarlar. Nanelerim var. Ağustos böceklerinin sesleri fazla geliyor. Sesim az gelebilir bu arada. Burada benim ceviz ağacım var arkadaşlar. Böyle bu şekilde meyve verdiler. Burada bir divanım var, kanepe. Burada biberlerim. Burada meyve ağaçlarımız var. Erik, çamım var. Ağustos ayının sonu olduğu için erikler artık savruldu ama yine de hala var. Hala kıtır kıtır. Burada da kayısı ağacım var. Tabii ki mevsimi geçti şu anda. Burada büyük bir armut ağacım var. O da meyvesini verdi. O da tükendi. Burada da ayva ağacım var arkadaşlar. Küçük bir ayva ağacı. Şöyle meyveleri de tabii ki 1-2 aya kadar ancak sararır. Hemen bu başımın üstünde olan yerde de şeftali ağacım var. Şeftalilerim bunlar da. Böyle masam var bahçede. Burada da dut ağaçlarım var. Vişne ağacım var. Vişne reçeli toplayıp yapmıştım. Önceki videolarımda var zaten. Burada da bir ceviz ağacım var. Tekrar. Şöyle meyvesi görülüyor mu bilmiyorum da. Şu kısımlarda kurumuştu. Tekrar canlandı. Burada çeşmemiz var arkadaşlar. Tekrar vişne ağacım. <clears throat> Burada da biberlerim var. Tekrar.
Saksıda. Yerde maydanozum var. Tekrar biberiyelerim var. Reyhanlarımız var arkadaşlar. Burada da salkım domateslerim var. Ama şu anda üzerinde pek yok. Çünkü koparmıştık. Şurada bakın var, elimi gösterdiğim yerde. Burada var. Bahçelik yeri olduğu için traktör sesleri falan hepsini duyarsınız. Belki sesim de az gelebilir o arada. Burada da salatalıklarım var oldu. Salkım salatalık arkadaşlar. Boyattığı için şöyle sıra sarılarak çıkıyor. Kornişona yakın bir salatalık bu türde. Burada da salatalıklarım var da bunlar biraz cansız oldu. Yerde biberlerim de var. Burada da biber döktü zaten de. Şöyle domateslerim. Tekrar burada da erik ağacım var. Üzerlerinde birer tane kalmış. Artık sarardılar zaten. Burada da bir kayısı ağacımız var. Burada tekrar erik ağacım var. Bunlardan erik ekşisi yaptım ben. Bol bol erik var zaten. Burada da bir meyvesiz ağacım var. Dış budak deniliyor burada. Altında da bahçede çırpı, odun. Bu şekilde arkadaşlar bahçemizde yaz günlerini serin serin geçirdiğimiz bir alan. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Yemek yapacağız arkadaşlar. Bahçemin resmini çektikten sonra videoya size şimdi geldim içeriye arkadaşlar. Lahana sarması yapacağım. O yüzden şimdi lahanalarımı haşlıyorum. Lahanaların hemen çabuk çabuk erimesi için içerisine püf noktası olarak bir çimdik tuz bırakıyorum arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim dedim. Şöyle şu şekilde yarım çay kaşığı kadar. Yani her defasında değil, tamamen yani bu suyun içine bırakıp içinde birkaç defa lahanalarımı haşlayacağım şimdi. Yani bunları tekrar koyduğumda tekrar tuz koymayacağım, orayı söyleyeyim dedim. Burada da hemen soğanını kavurdum arkadaşlar. Benim diğer videomda var zaten lahana sarması tarifim de. Yine de çekeyim dedim. 3 tane büyük boy soğanı kavurdum. Biraz da salça ilave ettim. Onu lahanaların arasına bırakacağım sardığım zaman.
Hazırda beklesin bu. Şimdi ben bu lahanalarımı haşlayıp alayım. Daha sonra hamuru yoğururken de çekerim inşallah. Lahanalarımı haşladım arkadaşlar. Bulgurumu aldım leğene. Pilavlık bulgur. Yaklaşık 1 kilo kadar bulgurum var. Karabiber ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. Ve ben buna 1 kiloya yakın da kıyma, yağsız kıyma bırakıyorum arkadaşlar. Çok az bir yağ. Şimdi bununla birlikte koyarak şöyle etli lahana sarmamız. Bu şekilde şimdi soğuk su vererek ben bunu yoğuracağım. Daha sonra lahanayı saracağız arkadaşlar. Sarmaya başladık arkadaşlar. Lahanam böyle burada. Biraz da hemen üstüne kebabından yaptım. Biz buna kebap diyoruz. Bulgur kebabı. Etiyle birlikte yoğruldu. Hazır şekil verdik. Aralarına şimdi salçayla soğan bırakacağım. Üzerine de kavrulmuş etim var. Ondan bırakacağım. Bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Bu şekilde aralarına hem soğanlı salça bırakıyorum, hem kemikli et bırakıyorum arkadaşlar. Kuşbaşı etiniz varsa da olur. Tekrar şimdi lahana saracağız üzerine. Tekrar bir sıra daha böyle kavrulmuş soğandan dökeceğim. Bu şekilde bu tencereyi tamamlayacağız arkadaşlar. Sarmayı tamamladık. Şimdi tencereme aldım. Kebapları da üzerine düzdüm. Bulgur kebaplarında. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın tuzum var. Bunu ilave ediyorum. Salçalı soğan da zaten dökmüştüm aralarına. Sıcak suyu vererek kaynatmaya bırakıyorum arkadaşlar. Malatya'nın etli lahana sarması. Ocağımı yakıyorum. Biraz kaynadıktan sonra salçalar falan zaten çıkınca onu da gösteririm gerçi. Üzerindeki bu bulgurları alacağım. Bunlar çok çabuk pişiyor. Bir yaklaşık kaynadıktan sonra 3-4 dakika içinde almam lazım. Çünkü dağılır. Daha sonra lahana pişmeye devam edecek. Bulgur kebaplarımız yeteri kadar kaynadı arkadaşlar. Üzerinden alıyorum ki lahana pişsin altta. Kenarlarından taşı biraz fazlaca doldurmuşum.
Lahana köftelerimiz de pişti. Şimdi bahçeye getirdik arkadaşlar. Bu şekilde etli lahana sarması yaptık bugün de akşamki menüye. Bu da bahçenin biberleri. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.